Sayın öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, bugün size gördüğünüz sürece boşaltım sistemi ile ilgili örnekler vereceğim. Ben Ayşe Medine. Gördüğünüz sürece şu böbreğimiz. Böbrek iki kısımdandır. Yani iki tane olur böbreğimiz. Böbrek kanaldaki atıkları nefron adı verilen yapılardan süzülür. İdrar borusu gördüğünüz sürece şunlar. İdrar borusu böbrekle idrar kesesi arasında bulunan boru şeklindedir. İdrar kesesi gördüğünüz sürece şunlar. İdrar kesesi bir süre depolan, bir süre idrarımızı depolar. Bu gördüğünüz sürece de idrar kanalımız. İdrar kanalı idrarın vücuttan dışarı atıldığı yerdir. Arkadaşlar, gördüğünüz sürece işte bu şekilde boşaltım sistemimiz. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.